Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Belma. Ee, bugün mutfaktayız tekrardan. Menümüzü söylüyorum hemen. Ee, patlıcanlı bulgur pilavı ve fırında tavuk yapacağım, patatesli. Ee, öyle yanına cacık yaparız belki, belki de brokoli haşlarım, böyle bir salata gibi bir şey olur. Bakalım hangisini yap- yaparsam bilmiyorum, şu an bir kararsız. Belki de ikisini de yaparım. Ki ikisini de yapacağım gibi şu an mantıklı geldi. Öyle birlikteyiz, yemek yapacağız, mutfaktayız. Umarım güzel bir video olur ve yemeklerim de lezzetli olur. <laughs> Patlıcanlı bulgur pilavını çünkü e, ilk defa yapacağım. Annem yapardı ve çok severim. E, ama kendim ilk defa deneyeceğim. İnşallah güzel olur. Hazır mıyım başlamak için? Malzemelerim önümde. Hazırım ya. Başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak hemen patateslerimi soyarak başlayacağım. Çünkü e, fırına atayım. Fırın yemeği biraz geç pişiyor biliyorsunuz. E, sonrasında da bulgur pilavını yaparız zaten. O fırında pişerken patatesleri çok hızlı bir şekilde soyuyorum. Yüzüm bir kırmızı mı çıkıyor benim ışıktan mı? Bilemedim. Siz de görün diye şöyle yukarıdan soyuyorum. Kameranın açısını ayarlayamadım. Biraz acelem var. Ee, onunla uğraşamadım. Dün de çok güzel yemekler yapmıştım ama onları çekemedim. Annemlerle birlikte yedik onları da. Bugün gene bu şekilde güzel bir yemek yaparken çekelim dedim. Aa, bu arada tavukları bir soslayayım. Ben alt malzemesini hazırlayana kadar en azından üç beş dakika bile olsa onlar bir dinlensin. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı yoğurt alacağım. Yağ alıyorum. Tabii ki tuz, karabiber, pul biber, toz biber. Şöyle bir karışım yapalım.
Bu arada tavukların derilerini kesmiştim ben. Ee, şöyle derisiz yaptım. Biz öyle seviyoruz. Şimdi patatesleri de soydum, yıkadım. Şimdilik bu kadar patates yaptım. Bakalım ee, şey yapalım. Borcama dizeceğim. Borcama dizeyim. Gözüme az gelirse daha da eklerim. Şöyle çok ince değil, çok da şey değil, kalın değil. Patatesleri kesiyorum. Şimdi bunları bir borcama dizeyim. Ee, eksik gelirse gözüme biraz daha ilave edeceğim. En alta iyice sıvı yağ döküyorum. Şu bitti. Biraz da şuradan dökelim. Şöyle tabanı böyle birazcık kaplayacak bir şekilde yağını döktük. Bunun üstüne patatesleri koyuyorum. Tavukları yerleştiriyorum. Şöyle tereyağı parçacıklarını koyuyorum tavukların üzerine. Bu tereyağlar bayağı bir lezzet verecek şimdi bu tavuklara. Bir şey oldu. Bu arada e, ben üstüne bir çay bardağı su döktüm. E, sonra da üzerine alüminyum folyo kaplamam lazımdı. Kalmamış ve haberim yoktu kalmadığından. Pişirme kağıdı serdim çift kat. E, şimdi pişirme kağıdıyla fırına attım. Yarım çay bardağı da su koydum. Bir süre sonra içi piştikten sonra üstü için e, pişirme kağıdını çıkartacağım. Üstü kızaracak çok güzel. Zaten gösteririm. E, yemeğimi fırına attım. Şimdi e, bulgur pilavına geçiyorum. O yüzden patlıcanları şöyle soyuyorum ve küp küp doğruyorum. Öncelikle ön hazırlığını yapacağım yemeğin. Sonra zaten yapacağım. Hani doğranacak bütün her şeyi doğrayacağım. Bir, bir, şöyle biberlerim var benim. Yazın bunları ben bol bol alıp böyle doğruyorum. Biraz sonra çıkartacağım zaten, göreceksiniz. Doğruyorum böyle yuvarlak bir şekilde. Şöyle yapıyorum. Ve bunu buzluğa atıyorum. Kullanacağım zaman da içinden bunlar hemen böyle çok hemen kırılıyor zaten. Şöyle ele geliyor. Doğranmış biber.
Ee, bakın hemen çıktı zaten. Çok pratik oluyor. Bunları böyle yemeklerin içine hemen kullanıyorum. Ee, şu an soğanı, patlıcanı, domatesi doğrayacağım. Patlıcanı airfryer'de kızartacağım. Ee, bunlar kızarırken de bulgur pilavının yapım aşamasına geçeceğim. Zaten birlikteyiz, görürüz. Evet, patlıcanları da attık. Şimdi diğer malzemeleri hemen doğruyorum ve sonra pilava geçiyorum. Şöyle bir tereyağı erittim. Şimdi bunun üstüne soğanları alıyorum. Ve şuradan biber alacağım biraz. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçası ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı da domates salçası ekledim. Şöyle bol domatesli. Şurada da yıkadığım bulgurlar var. Şimdi bunları ilave. Şimdi bulgurlarımı da ekledim. Bu sırada tam zamanında çıkan patlıcanlarım var. Üzerine patlıcanları ilave ediyorum. Ve direkt suyunu koyacağım şimdi. Orada bu bardakla ölçmüştüm bulguru. Ee, yaklaşık iki buçuk su bardağı bulgur koydum. Bir üç koyalım buna.
Bunu çeker gibi daha. Bir buçuk daha koyalım. Ve kapağını kapatıyorum. Bir brokoli ve havuç yaptım. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Bunu da ocağa gönderiyorum. Çok az içine su koydum. Bakın şöyle göstereyim. Çok az içinde su var. Üstüne çıkmayacak şekilde su. Bu şekilde kapağını kapatıyorum. Kaynayacak ve kendi buharıyla bu olacak. Of, çok kötü bir gök gürlemesi var şu an. Pilav da gayet güzel gözüküyor. Oh, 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 oh. Fırını da şimdi kapatıyorum. Şöyle tavuklar nar gibi kızarmış. Hatta şöyle yapalım. Sadece altı yakalım fırını. Altı olsun. Kapattık bunu da. Altındaki patatesler kızarsın biraz da. Her şey çok iyi gidiyor. Hemen bir cacık yapıyorum. Şöyle yapayım, şurada yapayım. Şunlar da burada kalmış elimin altında. Şimdi bunlar için bir kase çıkartayım ben hemen. Hemen nasıl sulanır ya bu yoğurt? Yeni açtım bunu. Hemen sulanmış.
Oo, yağmur bayağı hızlandı. Evet, biraz da nane atalım. Böyle oldu. Birazcık da. Kaselere ekleyeceğim. Daha güzel gözükecek o zaman. Şimdi pilavımın altını kapatmıştım. Wow, çok güzel oldu. Bunu size çekmem lazım. Tam böyle tam kıvamında bir bulgur pilavı. Harika gözüküyor gerçekten. Umarım tadı da öyledir. Yemeğim de böyle şu an çok iyi gözüküyor. Aman çok rahat hissediyorum kendimi ya. Böyle bir, bir mutlu oluyorum. Sizin de muhtemelen öyle oluyordur ya. Bence. Azıcık toparlayacağım. Zaten her şeyim hazır. Havuçların bir beş üç dakikası falan var. Onlar da olsun. Sonrası zaten hazır. Yemeklerim böyle oldu. Şurada cacığım var. Burada da brokolim ve havucum var. Bunları servis tabağına alacağım. Şimdi brokoli ve havucu e, limonlayacağım, yağlayacağım. Servis tabağına alacağım. Cacığı da aynı şekilde kaselere koyacağım. Bu şekilde ben sofrayı hazırlıyorum. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Sonra görüşürüz. Kamerayı ayarlamadan yola çıktım. Ve şu an kamerayı ayarlayamıyorum. Neyse ki kırmızı ışık şu an ayarlayacağım.
Derken yeşil yandı. Neyse ki şu kırmızı. Ama bu ışık da çok kısa sürüyor. Çok kısa bir sürem var şu kamerayı ayarlayabilmek için. Evet. Dışarıda birkaç işim var. Onları halletmeye çıktım şimdi. Hava çok soğuk. Yağmurlu dünden beri. Ee, onları halledeceğim. Sonra muhtemelen eve dönerim. Şey yaparız. İnsanlar arabanın içine bakıyor diye ışığı kapatmak zorunda kaldım. Ee, kahve içeriz diye düşünüyorum. O kadar kalabalık ki şu an. Günaydın.
Dın dın dın.
Günaydın. Dın dın dın. Biz kalktık şimdi. Annemlere kahvaltıya gidiyoruz. Oradan da bugün e, birkaç işimiz var. Akşama da bir planımız var. O yüzden vlogumuz devam ediyor. En son yemek yapmıştık birlikte. E, patlıcanlı bulgur pilavı, tavuk falan. Çok güzel olmuştu, yedik. Şimdi kalktık, kahvaltıya gidiyoruz. Oradan da A V M'de biraz işimiz var. Mazlum'la birlikte olur muyuz bilmiyorum. O spora gidecek. Benim bu hafta sporum yok. Haftaya bir spok, spok.
Kim karar verdi buna?
Ben.
Sen bayağıdır gelmiyorsun spora ha.
Başım ağrıyor biraz. Evet.
Farkında mısın?
Sağlık nedenlerinden dolayı ay, gidemiyorum.
Kamera ne kadar güzel gösteriyor. Ama yalnız benim suratım mı şiş? Ben mi kiloluyum? Anlamadım. Baksana.
Hepsi burada çantası mı?
Aa.
Sen kilolusun. Karambole getirip sana kilolusun dedim.
Ben mi? Evet ya. Bu arada acaba sakalımı kestim diye yüzüm mü ortaya çıktı böyle?
Evet evet.
Löp löp.
Sakalını kesince böyle oluyor.
Ama şu uzunluğu çok hoşuma gidiyor.
Yok, ben bir tık daha uzun seviyorum. Sakalını. Önüne bak. Bir de Mazlum, sen niye böyle sakallarını kesince bazı günlerde böyle bir kesemiyorsun ve çok gidiyor?
<laughs> Ya çok kötüydü ya. Bu bildiğin.
Sen neden böyle böyle özenince, bak özenince olmuyor.
Evet. Bam güm.
Özenmeyince direkt dümdüz girdiğin zaman gayet güzel yapıyorsun.
Hayır yaptım tamam mı? E gidecektim olmadı. Berbere gidecektim olmadı. Yani vaktim kalmadı. Sabah da yani bayağı çoktu işte. Keseyim dedim kestim. Bir dedim bak bakıyorum burası uzun burası kısa burası uzun burası kısa. Kısalta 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 bir baktım. Sakalım.
Böyle olmuş. Sakalım yok.
Sakalım yok. Bu bir de uzamış hali üç üç gün önce kestim.
Yumurta gibi gidiyorsun oraya.
<laughs>
Bunu arkada bırakacağım. Bu çantamı alacağım.
Hadi bak.
Gel.
Biz şimdi annem, abim, video, kahve içmeye geldik. Bak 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 bak.
Evet, kızımla kahve içmeye geldim. Oğlumla da. Ama ben çay içiyorum, kahve değil.
Yıllardır YouTube'a video çekiyormuş gibi değil mi?
Evet.
Bizi asla takmaması.
Makarna da mı yapacaksın?
Düşünüyorum. Izgara tavuk yanına. Aşkım.
Ha?
Sonra tekrar gelebilir misin yardıma?
Ha.
Evet. Şimdi evdeyiz ve yemek yemeğe giriştik hemen. Dışarıdan geldik ve bilin bakalım Mazlum ne istedi gene? Tavuk istedi. Bu sefer de ızgara tavuk yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Tamam.
Evet, kapanış yapmaya geldik gene. Kapanışımız yok. Şu an neden ruh gibi gözüküyorum?
Ben çok üşüyorum.
Duştan çıktım. Şey, e, yemekli bir video oldu bu. Onun sebebi de şu. Bir tek yemek yaparken video çekmeye vaktim oldu. Hem de m, bence izlenir, sevilir. Çünkü ben çok seviyorum. E, ama şimdi şey diyebilirsiniz, hani üst üste iki gün tavuk falan, <laughs> tavuk mu yediniz diye. E, tavuk yemedik arkadaşlar. O video e, aynı hafta içerisinde oldu. Ama bu arada şey, zaten biz genelde tavuk yiyoruz. Çünkü Mazlum çok seviyor. Ve spor yaptığımız için protein olarak en ideali, en sık yediğimiz şey tavuk. Ama üst üste yemedik. Ee, şöyle oldu, hani tavuğun farklı versiyonlarını göstermiş gibi oldum. Esniyor ben burada konuşurken.
Ne oldu bana ya böyle?
Nazar.
Nazar.
Şimdi biz kahve içmeye çıktık. Duş aldım ben. O yüzden böyle hayalet gibiyim. Bir ruj falan süreyim bari. Bir renk katayım yüzüme. Neyse, şimdi biz kahve içmeye çıktık. Belki yemek de yeriz. Hı?
Vallahi ben açım. Her zamanki gibi.
Öyle yani, sonraki videolarımızda görüşürüz.
Yemek yenir yani. Görüşmek üzere.
Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hepinizi öpüyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Geçen videomuzdan bir alıntı. Hoşçakalın.